Şehit aile ve yakınları Ramazan Bayramı arifesinde şehitlikleri ziyaret ederek şehitler için Kur'an-ı Kerim okudu ve dua etti. İhlas Haber Ajansı muhabiri Mevlüt Hasgül Ankara Cebeci Mezarlığı'nda. Şimdi onun yanına gidiyoruz. Mevlüt Hasgül, seni dinliyoruz.
Meltem Günay, biraz önce ifade ettiğin gibi aslında Ankara Cebeci Şehitliği'ndeyiz. Hemen yan tarafımda, çevremde şu anda şehit yakınları Cebeci Şehitliği'ni ziyaret ediyorlar ve şu an bayramın birinci günü sokağa çıkma kısıtlamasının ikinci gününde şehit yakınları bayramın birinci günü olarak bugün şehit yakınları evlatlarını ziyaret ediyorlar, şehitliği ziyaret ediyorlar. Emre Yüzügüldü'den sizlere göstermesini rica ediyorum şu anda. Şehitlikte gerçekten duygu dolu anlar yaşanıyor diyebilirim sizlere. Mezarları başlarında çocuklarının, evlatlarının, kardeşlerinin, abilerinin mezarları başlarında dua okuduklarını, mezarları temizlediklerini sizlere söyleyebilirim. İçişleri Bakanlığı koordinesinde valilik ve kaymakamlık koordinasyonunda gerçekleştirildi bu özel izinle şu anda aslında 4 günlük sokağa çıkma kısıtlamasının ikinci gününde şehit yakınları şu anda sokağa çıktılar ve şehitlikleri ziyaret ettiler. Valilik ve kaymakamlık koordinasyonunda olduğunu tekrardan hatırlatmakta fayda var. Şehit aileleri ve refakatçıların aracı yoksa eğer ulaşımlarının sağlanmasına yine valilik ve kaymakamlıklar aracılığıyla yardımcı olunuyor. Bu uygulama sadece bayramın ilk günü geçerli olacak ve sonraki iki günlerde aynı şekilde kısıtlama 81 ilde devam etmiş olacak diyelim. Dün Arife gününde de istisnalar oldu. Yine şehitlikler ziyaretçiler kabul edildi şehitliklerde. Bugün de birinci günde genelge kapsamında şehit aileleri ve yanlarındaki refakatçiler şehitliklere geldiler. Şu anda da bizler Ankara Cebeci şehitliğindeyiz ve gerçekten burada duygu dolu anlar yaşanıyor diyebiliriz sizlere. Yine aynı şekilde koronavirüs tedbirleri kapsamında ziyaretler gerçekleştiriliyor şehitliklere. Maskeler takılıyor. Sosyal mesafe kuralına dikkat ediliyor diyebiliriz. Sosyal mesafe kuralına dikkat edildiği söylenilebilir şu anda. Maske, evet, sosyal vefa destek grupları tarafından, çeşitli sosyal STK'lar tarafından da maskesi olmayanlara girişte maskeler veriliyor denilebilir. Aileler dua ediyorlar, evlatlarının mezarlarını, şehitlerin mezarlarını temizliyorlar, başlarında Kur'an okuyorlar ve bu vakitleri güzel bir şekilde değerlendiriyorlar diyebiliriz. Her bayram olduğu gibi aslında Cebeci Şehitliği normalde hınca hınç dolu oluyor. Aynı bu kalabalığı görebilirsiniz her bayramda, anneler gününde, aslında bütün özel günlerde görebilirsiniz.
Aileleri evlatlarını yalnız bırakmıyorlar. Bizler de bu kalabalığa bayramın birinci gününde şahitlik ediyoruz, tanıklık ediyoruz şu anda. Valilik ve kaymakamlıklar koordinasyonunda gerçekleştiriliyor. 81 vilayette, 81 şehirde şu anda bu uygulama gerçekleştiriliyor. Ulaşımı sağlanamayan, arabası olmayan ailelere ulaşım aracı sağlandığını söyleyelim. Maske ve sosyal mesafeye dikkat edildiğinden bahsedelim. Şehitlikler gerçekten şu anda duygu yüklü diyelim sizlere ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım. Meltem Günay.
Teşekkürler Mevlüt Hasgül, kolay gelsin, iyi bayramlar diyelim. Bizler de evet şehitliklerdeki durumu bizlerle paylaştı muhabir arkadaşımız ve devam ediyoruz bültenimize.